Selamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Bu yayınımızda muhteşem bir dua var. Bu geceye özel inşallah bu duamızı yapalım. Sizler de amin deyin duamıza. Bugün Şaban ayının 4. günüydü arkadaşlar. Bu gece de nasipse 5. gecesini ihya edeceğiz, idrak edeceğiz. Çok önemli bir manevi gece. Evet, yeni gelenler şöyle yayınımızı bir beğenelim arkadaşlar. Hızlıca diğer kardeşlerimize de bildirim ulaşsın. Yeni gelen herkes hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu gece Şaban ayının 5. gecesi olması münasebetiyle güzel bir dua seçtim arkadaşlar sizler için. Çok güzel bir dua. İnşallah bu duaya şöyle hep birlikte amin diyelim. Hepiniz amin deyin duamıza. Evet, şöyle yayına katılan bütün dostlarımızdan ricam hemen yayını beğenelim. Bakın şu an 100 kişi olduk. Hızlıca bir 100 beğeniyi geçelim ki diğer kardeşlerimiz de katılsın. Hemen duamıza geçiyorum ben arkadaşlar. Çok güzel bir dua. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Ey kalpleri halden hale çeviren Allah'ım, kalbimi dinin üzere sabit kıl. Ey yüceler yücesi, ey her derde deva ilahi, ya Mevla, bizlerden rahmetini, şefkatini, hidayetini, bağışlayıcılığını esirgeme. Ya Rabbi, kalplerimizi ilminle süsle, ibadetinle bütün azalarımızı güzelleştir. Takva ile keramete kavuştur Allah'ım. Allah'ım, günahlarımızı bağışla, rızkımızı genişlet ve bize verdiğin rızıkları bereketli kıl Allah'ım. Allah'ım, bize hikmet ver ve bizi salihler arasına kat. Allah'ım, bizleri sıkıntıyla, hastalıkla ve sevdiklerimizle imtihan eyleme. Ey Rabbimiz, bize dünyada ve ahirette iyi hal ver ve bizi o ateş azabından koru. Allah'ım, zelil olmaktan ve zillete uğramaktan sana sığınırız. Ey Rabbimiz, üzerimize sabır yağdır, ayaklarımızı sağlam bastır ve şu kafir kavme karşı bize yardım et. Allah'ım, dinim, dünyam, ailem ve malım hakkında senden af ve afiyet istiyorum. Rabbim, beni yalnız başıma bırakma. Sen varislerin en hayırlısısın.
Allah'ım, bugün de bana zeka ve uyanıklık, ibadet ve itaatten gafil olmama hali ver. Beni cahillik ve batıl işlerden uzaklaştır. Bugün de indirdiğin her hayırdan bana da bir nasip ayır. Cömertliğin hakkına ey cömertlerin en cömerti olan Allah'ım. Allah'ım, çabamızı karşılıksız bırakma. Günahlarımızı bağışla. İbadetimizi en güzel şekilde yerine getirmemizi sağla ya Rabbi. Allah'ım, harama bulaşmaktansa helalinle yetineyim. Beni lütfunla zengin kılarak senden başkasına muhtaç etme. Allah'ım, bizi ödeyemeyeceğimiz borçtan, taşıyamayacağımız kederden, tahammül edemeyeceğimiz acıdan muhafaza eyle ya Rabbi. Salat ve selamlar alemlerin hürmetine yaratıldığı, yeryüzüne gönderilmiş en şerefli varlık olan asırlar öncesinden bizlere kardeşlerim diye seslenen, ümmetim olmadan cennete girmem diyen Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, mübarek ruhu şerifleri üzerine olsun. Ey vücudu ile kaim, sıfatıyla zahir, esrarı ile mevcud olan Allah'ım, bizleri alemi ervahta elestü bi rabbiküm hitabına muhatap tutarak Müslüman olarak yarattın. Bizlere ihsan ettiğin bu büyük lütfundan son nefes dahil ayırma ya Rabbi. Ol emriyle bilinen ve bilinmeyen, görünen ve görünmeyen sayısız alemleri yaratan, yok ol emriyle de her şeyi bir anda yok etme gücüne sahip olan alemlerin Rabbi, Rahman ve Rahim olan Yüce Allah'ım, bana dua edin, duanızı kabul edeyim buyurdun. Biz de huzuruna geldik, boynumuzu büktük, ellerimizi sana açtık. Seni Rahim, Gafur biliyoruz. Rahmet ve Gufran ismi şerifinle tecelli eyle ya Rabbi. Ellerimizi boş döndürme ya Rabbi. Kur'an-ı Kerim'in bereketiyle ve alemlere rahmet olarak gönderdiğin sevgili Peygamberimizin hürmetiyle bizleri affeyle Allah'ım. Ya Rabbi, şu an bu yayında olup da duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizi de affeyle. Bütün sıkıntılarını bertaraf eyle Allah'ım. Ya Rabbi, mülk senin, saltanat senin, istediğine verir, istediğinden alırsın. İstediğine istediğini verir, istediğinden de istediğini alırsın. Ey göklerin ve yerin yegane sahibi olan Yüce Allah'ım! Sayılı nefeslerin tükeneceğine, her şeyin sana döneceğine inanıyor. Huzuruna mümin geldik, mümin ölmek istiyoruz. Bu lütfu bizden esirgeme ya Rabbi.
6666 ayet hürmetine, okunan Yasinler hürmetine, Tebareke sureleri hürmetine, Aşr-ı Şerifler hürmetine, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme getirilen salavat-ı şerifeler hürmetine Ya Rabbi cümlemizi affeyle Allah'ım. Ya Rabbi günahkar ellerimizi açtık, huzuruna geldik. Sen hakimlerin hakimisin. Kapına gelen kulunu boş çevirmezsin. İşte biz de buna dayanarak İnneke feala hulukin azim hutbesinin sahibi iki cihan serveri Peygamber Efendimiz hürmetine, Kur'an-ı Kerim'de geçip de ehline malum olan ismi azam hürmetine, zahitler, şehitler yüzü suyu hürmetine bilerek veya bilmeyerek işlediğimiz günahlarımıza tevbe ettik. Tevbelerimizi kabul eyle. Rahmet deryasının içinde affı mağfiret eyle. Bizleri açlıkla, yoklukla, hastalıkla, kibirlilikle, cimrilikle terbiye etme ya Rabbi. Ya Rabbi cümlemizi affeyle. Şaban ayının şu mübarek 5. gecesinde hepimizi affettim dediğin kullar arasına kat ya Rabbi. Ya Rabbi geçmişlerimize rahmet eyle. Geçmişlerimiz arasında kabir azabı çekenler varsa sen onların azaplarını sona erdir Allah'ım. Şaban ayının şu mübarek 5. gecesinde sen geçmişlerimize rahmet eyle. Geçmişlerimiz arasında kabir azabı yaşayanlar varsa sen onların azaplarını durdur. Kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle, cehennem çukuru olmaktan uzak eyle ya Rabbi. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Evet arkadaşlar, duamıza amin dediğiniz için teşekkür ederim. Allah razı olsun. Evet, yine muhteşem bir duaydı bu geceye özel. Şu an yayında olup da henüz duamızı beğenmeyenler varsa, yayınımızı beğenmeyen kardeşler varsa bir beğeni versinler. Bildirim gitsin. Bakın bildirim sıkıntısı var, yine gitmiyor. Bu aralar YouTube'da bayağı bir sıkıntı var arkadaşlar. O yüzden şu an yayında olup da henüz beğenmeyen kardeş varsa hızlıca bir beğeni versin. Bu gece Şaban ayının 5. gecesi, yarın 5. gün arkadaşlar. Mübarek bir gün. Rabbim bütün ibadetlerimizi makbul eylesin. Bu arada bazı kardeşler soruyorlar, izlediğimiz video Medine'de mi Mekke'de mi çekildi diye. Burası Medine arkadaşlar. Şu an ekranda gördüğünüz yer. Umre'ye gittiğimizde çekmiş olduğum görüntüler. Bu görüntüleri de işte sizler için çekmiştim. Canlı yayınlarımda kullanmak için çekmiştim. Arkadaşlarıma dedim bu güzel görüntüleri göstereyim. Sürekli bu görüntülerle dua edeyim dedim. O yüzden çekmiştim bu görüntüleri. Evet, burası Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Ravza-i Mutahharası Medine-i Münevvere. İçerisi mescit, yani Peygamber Efendimiz tabii ki Efendimizin döneminde bu haliyle değildi. Daha küçüktü. Sonradan arkadaşlar burası genişletildi. Osmanlı döneminde bayağı genişletildi ve günümüzde bu halini alana kadar bu şekle dönüştü. Ve hala genişletilmeye de devam ediyor. Çünkü almıyor. Oraya giden insanları almıyor. Sürekli bir genişletme hali mevcut orada. Sürekli genişletiliyor. Rabbim gitmek isteyen herkese nasip eylesin. İnşallah oraya gidip şöyle Efendimizin karşısına, huzuruna gidip onu selamlamayı cümlenize Rabbim nasip eylesin inşallah. Burada bakın insanlar oturmuşlar. Efendimiz'e salavat getiriyorlar. Salatı kiram, salat-ı şerife okuyorlar. Ve orada rabıta haliyle Efendimiz'e yönelmişler. Ona mana aleminde bağlanıp kalp gözüyle onu gören zatlar da orada zaten vardır. İlla ki bundan şüphemiz yok. Oraya nice insanlar geliyor. Çok enteresan insanlar da geliyor arkadaşlar. İnşallah Rabbim gitmek isteyen herkese nasip eylesin. Burası gerçekten dünyada bir cazibe merkezi. Yani manevi olarak böyle bir ortam gerçekten, bir Kabe var, bir burası var. Kudüs'e gitmedik. Mescid-i Aksa da çok büyüleyici, etkili bir yer diyorlar gidenler. İnşallah Rabbim Kudüs'e gitmeyi de nasip eylesin. İnşallah Kudüs'ün fethini de en kısa zamanda nasip eylesin arkadaşlar. İslam alemi tarafından Kudüs, Filistin inşallah kurtarılır ve İslam'ın olur oralar, rahat bir şekilde özgürlüğüne kavuşur diye dua ediyoruz. Sizler de dua edin. Gecemiz mübarek olsun. Şu an yayına katılan bütün dostlarımız yayınımızı beğensinler. Yorum kısmına da bir amin yazmayı unutmayalım. Ve kanalımıza henüz abone olmayan dostlarımız varsa abone olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsizdir. Bazı kardeşler soruyor. Ücretsiz arkadaşlar. Abone ol butonunu gördüğünüz yere tıklayın ve abone olun kanalımıza. İnşallah desteklerinizle de kısa zamanda 800 bin aboneye ulaşacağız. Sonrasında da İnşallah bir yıl içinde de 1 milyon aboneye ulaşacağız desteklerinizle. Güçlü bir dua ordusu oluşuyor sayenizde. Rabbim hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Gecemiz mübarek olsun. Hoşça kalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.